Ben de görüyorum.
Ya ben burada bir tık şundan korkuyorum. Eski sevgili bağlandı, anne istemiyor. Baba buraya gelmek istiyor, anne getirmemiş.
Sana Değer programında herkese merhaba arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Sana Değer programında Ayşenur büyük bir şok yaşadı. Caner'in daha önce bir evlilik yaptığını ve bu evlilikten bir çocuğu olduğu ortaya çıktı. Erçanur ne yapacağını bilemedi ve Caner'i bunu bana nasıl yaparsın, bana nasıl yalan söylersin, sadece sevgilim var demiştin ama şimdi görüyorum ki o sevgilinden bir de çocuk yapmışsın. Beni kandırdın Caner deyince Caner adeta hayatının şokunu yaşadı. Çünkü eski sevgilisinden böyle bir şey beklemiyordu ve eski sevgilisi bugün yayına bağlanınca bütün gerçekleri açıkladı. Caner'den hamileyim ve hamilelikte Caner'in hiç haberi yoktu. Ondan bir çocuğum oldu ama Caner beni arayıp sormadığı için ben de onun çocuktan bahsetmedim deyince Erçanur hayatının şokunu yaşadı ve Caner ise bu olandan bitenden haberim yoktu. Biz sadece çocuk olduğunu bilmiyordum demesi yazık ki onu doğru kurtulamadı. Bugün ise Caner'in annesi ise gelin adayını yaşlı olarak görüyor ve Caner'i yakıştıramıyordu. Anne haklıydı. Aralarındaki yaş farkı 15'ti ve Caner daha gençti ama eşi olacak sevgilisi, şu anki sevgilisi onu avucunun içine almıştı. Caner bu yoldan dönemiyordu. Kararsızdı. Bir yandan annesi, bir yandan sevgilisi, bir yandan eski sevgilisi yayınlara bağlanıyor ve Caner ortada kalıyordu. Geçmiş günlerde biliyorsunuz Caner Erçanur'un dansçı olduğunu öğrenince adeta küplere binmişti ve sinirlerine hakim olamamıştı. <laughs> Ama yapacak bir şey yoktu. İkili aradaki problemi çözdü. Ama bugün ise Caner'in eski sevgilisi canlı yayına bağlanıp öyle açıklamalarda bulunması ortalığı karıştırdı. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıcakla.